Esnek yayların ağırlıklarını araştıran fizik öğretmeni öğrencilerine şu bilgiyi veriyor. Hafif yaydan ağır yaya gelen baş yukarı atma, baş aşağı, ağır yaydan hafif yaya gelen baş yukarı atma, baş yukarı olarak yansır. Fizik öğretmeni KLM yayları ile deney yaparak yayların kalınlıkları arasındaki ilişkiyi öğrencilerinden bulmasını ister. K yayında üretilen atmanın O1, O2 noktalarından ilk yansıması ve iletileni 1, 2, 3 sistemlerindeki gibi olduğuna göre yayların kalınlıklarını öğrenciler nasıl sıralamalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar baş yukarı bir atma göndermişiz. Yansıyanı baş yukarı, iletileni baş yukarı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Geldiği taraftan geri yansıdığı için kalından inceye gelmiş. Yani K kalın, L ince. Peki baş yukarı gelen bu atma, bakın kendi M tarafına geçen baş yukarı iletilmiş, yansıyanı ise baş aşağı dönmüş. Yine burada inceden kalına gelmiş. O zaman arkadaşlar bu ince ise bu da kalın olmalı, kalın olmalı. O zaman demek ki arkadaşlar burada K ile M ortamların kalınlıklarını da buradaki genişliklere bakıp karar vereceğiz. Yani V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre burada frekanslarımız aynı olduğu için hızlarla dalga boyları, dalga boyları da genişlikleriyle doğru orantılıydı. O zaman arkadaşlar burada o zaman hızı büyük. 2x'teki hızı buradaki x'teki hızından büyük. O halde arkadaşlar o zaman hızın büyük olduğu yer daha hafif olduğu yerdir. O zaman M K'dan daha kalınmış arkadaşlar. O zaman buna da daha kalın dersek bize kalınlıklarına kıyaslamamızı istediği için M en kalın, sonra arkadaşlar K, sonra da L şeklinde bir sıralama MKL şeklinde D seçeneğini bize gösterir. O gün okulda işledikleri dersleri tekrar etmeye karar verir. Fizik dersinde öğretmenin tahtaya yazdığı notları okumaya başlar. Buna göre Mehmet tahtayı defterine alırken hangi bilgileri yanlış olarak almıştır? 1. Bütün dalgalar enerji taşır. Arkadaşlar dalgalar enerjinin bir noktadan başka bir noktaya aktarılma yöntemi, bu doğru. Bütün dalgalar enerji taşır. 2. Serbest uca ulaşan baş yukarı atma ters dönerek baş aşağı yansır. Bakın serbest uç diyor. Baş yukarı gönderilen baş aşağı yansıtıyor. Bu yanlış arkadaşlar. 2 yanlış. 3. Kaynağın frekansının artması atmanın yayılma hızını değiştirmez. Arkadaşlar atmaların yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlı. Ortam değişmedikçe değişmiyor. Onun için hızı değişmez, doğru. İnce yaydan kalın yaya baş yukarı gelen atmanın yansıyanı baş aşağıdır. İnceden kalına gönderdiğimizde baş yukarı gönderdiğimiz baş aşağı geri yansır, doğru.
5. Ortam değiştiren bir atmanın frekansı değişir. Arkadaşlar frekans kaynağa bağlı, ortama bağlı değil. Ortam değiştirince frekansı değişmez. Çünkü frekans atmanın oluşum süreci içerisinde geçerli olan bir kavramdır. Mesela bir atmayı 2 saniyede oluşturduk. Frekansı 1/2'dir. Demek ki bu oluştuktan sonra arkadaşlar frekans değişir mi? Değişmez. Mesela benim doğum tarihim oluştuktan sonra yaşadığım hayata göre değişiyor mu? Değişmiyor. Onun gibi. O halde 6 kalın yaydan ince yaya iletilen atmanın hızı gelen atmanın hızından büyüktür. Kalın yaydan ince yaya diyor. İnce yaya iletilen atmanın hızı büyük olacak çünkü ince yayda hızlı hareket ediyor. Onun için bu da doğru. Yanlış olanlar sorulduğu için 2 ve 5 yanlış dedik. O halde cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Fizik dersinde dalgalar yayılırken ortamın değil yalnız enerjinin taşınıp aktarıldığını öğreniyor. Enine dalgaların üzerinde bulunan bir noktanın düşeyde hareket ettiğini görüyor. Daha sonra homojen bir halat alıp arkadaşıyla şekildeki atmaları üretiyor. Tabi titreşimin yönü yukarı aşağı yönlü, dalganın hareket yani enerjinin hareket yönü de iletilen ve buna dik doğrultuda olmuş oluyor enine dalga olduğu için. Buna göre atmaların girişimi sonucunda X, Y, Z noktalarının maksimum genlikleri X, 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 Y, X, Y arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar şimdi bunlar bir süre sonra bakın karşılaşacaklar. Genlikler arasındaki ilişkiyi sorduğu için bakın burada 1, 2, 3, 4 bölme. Yine burada 1, 2, 3, 4 bölme var. Şimdi 2 birim bu buraya geldiğinde genlik olarak bu da 2 birim olduğu için üst üste binerek 4 birimlik bir genlik oluşturuyor. Yani X, X'in genliği 4 birim şiddetinde oldu. Şimdi gelelim Y noktasına arkadaşlar. Burada bize neyi soruyor? Maksimum genlikleri soruyor. O zaman baş yukarı kısımda baş yukarı kısım bir araya geldiğinde maksimum genlik olur. Yani bu bir bölme, bu da bir bölme yukarı olduğu için genliği bir birim bir birim olduğu için maksimum bu 2 birim olur. Yani Y için maksimum 2 birim genlik. Z'ye baktığımızda bunun genliği arkadaşlar 2 birim maksimum genliği. Bunun da baş yukarı olan kısım yani aynı taraftaki kısım üst üste bineceği kısım 1 birim olduğu için 2 birim artı 1 birimden dolayı maksimum genlik arkadaşlar 3 birim şiddetinde olabilir. O halde burada sırayla X, X'in en büyük, sonra X, Z'nin, sonra da X, Y'nin şeklinde sıralanır. X, Z, Y şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı diyeceğiz. Yani cevap A seçeneği burada doğru çıktı.